Evet, bir güzellik algısı ve bu güzellik algısının ardından yapay zekanın düzenleyecek olduğu bir güzellik yarışması. Sevgili izleyenler, bilişim uzmanı Ali Murat Kırık bizlerle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Şimdi biz ekrana getirdik ama biz sizinle daha önce yapay zeka ile ilgili birçok konuyu konuştuk ve öncelikle ben başlıkları bir aktarayım isterim.
Evet.
Geçmişte konuştuğumuz konular arasında bir robot kutu zannedip bir vatandaşı ezmişti. Yani kutuları ezme görevi yapan bir yapay zeka ile çalışan bir robotun bir vatandaşın yaşamına bu şekilde son verdiğini görmüştük. Bültenimize taşımıştık. Dünyada birçok bu tarz durum söz konusu ve destek, yapay zeka destek hattında çalışan bir yapay zeka müşteriye ağır sözler söyleyip küfür etmişti.
Evet.
Daha sonra tabii ki yapay zeka ile telefonumuza virüs bulaştırılması, dolandırıcılıkların söz konusu olması önemli. Bugün itibariyle sizin de paylaştığınız Gazze'yi bombalamak için yapay zeka hedefleme sistemi Lavender'i kullandığını İsrail'in belirttiniz. Bu sizin paylaşımınızdı. Sosyal medyada önemli bir şekilde bu konuya yer verdiniz ve açıkçası işaret etmiş olduğunuz noktada dünyanın yapay zeka ile ilgili karşı karşıya kaldığı tehlike, bir tehlike var mı diye sorayım. Varsa bu tehlikenin boyutları nelerdir ve hangi aşamadayız? Buyurun.
Şimdi Handan Hanım, aslına bakarsanız sizlerle birlikte sürekli bu konuları konuşuyoruz, değerlendiriyoruz. Değerli Flash Haber TV izleyicilerine de mümkün olduğunca doğru ve güncel bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. Nasıl bir durumdayız biliyor musunuz? O kadar hızlı bir şekilde değişen, o kadar hızlı bir şekilde gelişen bir teknoloji var ki buna yetişebilmemiz gerçekten mümkün değil. Bazen ben de bu alanda çalışan bir akademisyen olarak çok zorlanıyorum Handan Hanım. O kadar gelişme var, faydaları da var, zararları da var. Ben şuna da karşıyım. Yani yapay zekayı bir öcü gibi göstermek doğru değil. Aynı durumu ben sosyal medya için de geçmişte ifade etmiştim. Sosyal medya bugün çok önemli bir mecra açıkçası. Neden? Çünkü insanlar fikirlerini, düşüncelerini aktarabiliyorlar, özgür bir şekilde ifade edebiliyorlar. Dolayısıyla benim için sosyal medya neyse yapay zeka da aynı durumdadır. Yani sizin aslında kullanım amacınıza göre bu teknolojiler değişiklik göstermektedir. Siz yapay zeka ile birlikte hastalık teşhisini de gerçekleştirebiliyorsunuz. Tedavi edebiliyorsunuz insanları ama aynı zamanda insanları dolandırabiliyorsunuz, kandırabiliyorsunuz ve az önce belirttiğiniz gibi İsrail'in yapay zeka menşeili Lavender isimli yapay zeka ölüm makinesi olarak ben bunu ifade ediyorum. Zaten dünyada da bu ifade ediliyor. Dolayısıyla Handan Hanım, şu an zaten yapay zeka direkt olarak, yani Handan Koltuğu ya da Ali Murat Kırık'ı doğrudan direkt olarak tespit edebilecek bir potansiyele erişemedi. Ve özellikle bu tarz silahlarda ki ben bunun sınırlandırılmasının çok elzem olduğunu düşünüyorum. Özellikle hem savunma sanayinde hem işte bu askeri saldırılarda mutlak surette dünya genelinde bir yasanın konularak yapay zekanın silahlarda, efendim bununla ilgili roketlerde ya da füzelerde nasıl kullanılabileceğine dair sınırların getirilmesi şarttır, elzemdir. Bunu şirketlere ve ülkelere de yaptırım olarak uygulatmak zorundadır. Birleşmiş Milletler başta olmak üzere. Çünkü gerçekten gidişatımız hiç iyiye gitmiyor, iyiye delalet değil. Artı bugün Lavender'i konuşuruz. Yarın farklı bir ülkenin geliştirmiş olduğu farklı bir teknolojiyi konuşuruz. Hatta Handan Hanım bunu İsrail'in kendi iç basınında muhalif İsraillilerin bile söylediğini görüyoruz. Bunu artık dillendirdiğini görüyoruz. Dünya genelinde de Lavender şu an ciddi manada konuşulmaya başlandı. Bunların konuşulması çok güzel. İşte bunların sosyal medyada gündeme gelmesi de çok güzel. Bakın görüyor musunuz aslında sosyal medyanın da ne kadar faydalı bir mecra olduğunu ifade edebiliriz. Bunlar, sosyal medya olmasaydı bunlar gün yüzüne çıkamayacaktı. Dünya bunları konuşamayacaktı. O yüzden artıları eksileri ifade etmemiz gerekiyor efendim. Bunu söylemeniz de çok güzel oldu Handan Hanım. Çünkü bugün siber savaşlar da mesela meydana geliyor. Özellikle şu an mesela İran ve İsrail arasında ciddi bir gerginlik var bildiğiniz üzere. Siz de zaman zaman yayınlarınızda buna yer veriyorsunuz. Hatta İsrail'in biliyorsunuz hava savunma sistemi var. Demir Kubbe. Demir Kubbe'nin önemi nedir efendim? Onu söyleyeyim. İsrail'e dışarıdan bir tehdit, füze ya da roket saldırısı düzenlendiğinde Demir Kubbe devreye giriyor. Bu cismi tespit ediyor. Burada yapay zeka da kullanılıyor. Bu gelen cihaz Demir Kubbe bu gelen tehditleri havada infilak ettiriyor. Dolayısıyla o füzenin, roketin İsrail'e düşmesi engelleniyor. Şimdi dikkat ederseniz hep konuştuğumuz kara, hava, deniz savaşlarının yanında asimetrik savaşlar çağındayız. Siber savaşlar da var. Artık cephede dördüncü kol açıldı. Ve bu da şu an günümüzde neden önemli? Çünkü eğer siber savunma sistemleri zayıflar ve 2016 yılında olduğu gibi Demir Kubbe geçici bir körlük yaşarsa, ki o dönemi hatırlayacak olursanız İsrail'i bir Gazze'li bir bilgisayar programcısı Omar isimli bir genç İsrail'in hava savunma sistemi olan Demir Kubbe'yi geçici bir körlükle hacklemiş ve bundan sonraki süreçte El Kassam Tugayları, Hamas'ın silahlı kolu olan El Kassam Tugayları havadan saldırı düzenleyerek İsrail'in stratejik bölgelerine füze saldırısı gerçekleştirmişti. Şimdi dolayısıyla neden biz önemli diyoruz Demir Kubbe'nin hacklenmesi? Çünkü bu hacklenirse eğer İsrail bu noktada gelen füzeleri müdahil olamayacak, havada infilak ettiremeyecek. Dolayısıyla İsrail'e düşecek. Bu yüzden efendim şu an günümüzde bu savaşların yanında, kara hava deniz savaşlarının yanında siber savunma da son derece önemli bir noktaya gelmiştir. Hatta dünya genelinde değerlendirdiğimizde şu an siber saldırı haritasına baktığımızda Handan Hanım, yayından önce de baktım. Rusya'dan İsrail'e yönelik çok ciddi siber saldırılar geldiğini görüyoruz. Bunların bazıları DDoS saldırısı, yani hizmet reddi saldırısı olarak ifade ediliyor. Yani bu ne demektir? İşte İsrail'deki akaryakıt, İsrail'deki nükleer santraller ya da işte İsrail'deki banka ya da e-ticaret alışveriş sitelerine yönelik bir saldırıdır bu. Geçici bir bot trafiği gönderirsiniz, zombi trafiği gönderirsiniz ve bu sayede aslında bu trafik geçici bir şekilde var olduğundan ötürü sizin gerçek kullanıcılarınız bu sisteme erişim sağlayamazlar, işlem yapamazlar. Bu da ne sağlar? Ekonominin çökmesi. Yani bir bankanın birkaç saniye bile çalışamadığını düşünün. Bu ciddi manada ekonomik olarak bir zarar ortaya koymaktadır. Dolayısıyla Handan Hanım artık cephede bu dördüncü boyutu da her zaman düşünmek zorundayız. Bunu Türkiye olarak da düşünmek zorundayız. Dünya genelindeki var olan savaşlarda da görmek zorundayız. Çünkü zaten İHA'lardan tutun, SİHA'lar, roketler, füzeler, bununla birlikte gördüğünüz her türlü tank, teçhizat, bunların hepsi artık dediğim gibi uydu sistemleri, radar sistemleri ve tabii ki internet ortamından yönetiliyor, yönlendiriliyor. Dolayısıyla bu noktada ciddi bir adım atılmasının şart ve elzem olduğunun altını çizmemiz gerekir. Dünyanın zaten İsrail açısından değerlendirdiğimizde ilk 5 ülkesi arasına giriyor. Yani siber savunma noktasında bu çok önemli. Zaten bunun bir tanesi de Demir Kubbe. Bunun bir uzantısı da Demir Kubbe. Dolayısıyla Handan Hanımcığım, çok da vaktinizi almamak adına bu saldırıların tümünü değerlendirdiğinizde gelecekte Demir Kubbe'nin hedeflenebileceği ve tıpkı 2016 yılında olduğu gibi, yani bundan yaklaşık 8 sene önceye gittiğimizde aynı durumun söz konusu olabilmesi her zaman vardır. İhtimaller dahilindedir. Bu olmaz diye bir durum söz konusu değildir. Zaten İsrailli siber güvenlikçiler de bunu söylüyorlar. Demir Kubbe'ye ciddi bir saldırı gerçekleştirildiği, bunun bertaraf edildiği ifade ediliyor ama bertaraf edilemeyecek noktalar da söz konusu olabilir. İran biliyorsunuz füze saldırısı düzenlemişti ve o dönemde Demir Kubbe tarafından %99'un imha edildiği, %1'lik bir dilimin sadece İsrail'e ulaştığı ifade edilmişti Handan Hanım.
Edildi.
Dolayısıyla şu an özellikle İsrail'de Misilleme olarak füze saldırısı yapıyor ama aynı zamanda İran'a yönelik de bir siber saldırı düzenleyebilme ihtimali söz konusu. Bunun üzerinde de çalışılıyor ki zaten İsrail medyasına da bu yayılmıştı, yankı bulmuştu bu olayda. Yani İran'ın da aynı şekilde zaman zaman nükleer santrallerine bir saldırı düzenlenirse ya da akaryakıt istasyonlarına düzenlenirse İran'ın da tabii ki maddi olarak bir kayıp yaşayabileceği kuvvetle muhtemel ki bundan 14 sene önceye sizi götürmek isterim. Stuxnet saldırısı düzenlenmişti İran'a yönelik. Stuxnet'in saldırısı özellikle bir flash disk üzerinden İran'daki bütün bilgisayarlara bulaşan bir virüstü ve bu virüs sebebiyle İran'ın birçok siber altyapısı çökmüştü. 2 sene İran bunun acısını yaşamıştı. Hatta o dönem kesin olmasa da Amerika ve İsrail'in bu saldırıyı ortak bir şekilde gerçekleştirdiği ifade edilmişti. Dolayısıyla Stuxnet'in aslında öcünü bir şekilde almak istiyor İran. Bunu da dediğim gibi demir kubbe saldırıları üzerinden gerçekleştiriyor. Çünkü şu an özellikle Siyonist rejime karşı birlik olalım diye bazı anlık mesajlaşma uygulamalarında da belli hackerların bir araya gelerek aslında demir kubbeyi hackleyebilmek açısından bir çalışma yürüttükleri de yine bize gelen bilgiler arasında. Bunlar hep ihtimal dahilindedir Handan Hanım. Bunu ifade etmemiz lazım. Yani artık bugün...
Peki.
Buyurun.
Efendim, demir kubbenin hacklenebilmesi için hackerların bir araya gelerek aslında bu soykırıma son vermek için bir çalışma yürüttükleri sizin belirttiğiniz detay. Peki biz Türkiye olarak dünyada siber saldırılarla başa çıkmak için geliştirilen yapay zeka çalışmaları devam ediyor ve dünya ivme kat ederken biz Türkiye'ye döndüğümüz zaman bu coğrafyada yapay zeka ile ilgili çalışmalar ne durumda veya böyle bir saldırı, bu tarz saldırılar karşısında donanımlı mıyız, hazırlıklı mıyız ve yapay zekanın önemini ne ölçüde kavramış durumdayız?
Evet. Efendim şöyle söyleyelim, Türkiye açısından da değerlendirdiğimizde siber saldırılar ki burada medya ve kamuoyunun da ben çok ciddi etkisinin olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizler bunları konuşarak aslında bir şekilde gündem oluşturuyoruz Handan Hanım. Eksiklerin neler olduğunu tespit ediyor ve özellikle siber saldırılar ya da dolandırıcılık noktasındaki bütün işte dediğim gibi olumsuzlukları nacizane ben kendi adıma aktarmaya çalışıyorum. Sizler de sağ olun yer veriyorsunuz bunlara. Bunlar çok kıymetli, değerli çünkü medya biliyorsunuz artık günümüzde dördüncü kuvvet değil birinci kuvvet. Dolayısıyla bizim aslında eksikler varsa bunları eleştirel bir perspektiften geçirerek gerekirse yönlendirmemiz de gerekiyor diye düşünüyorum. Şu an bizim Uluslararası siber olaylara müdahale merkezimiz var efendim. Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezimiz var. USOM adını verdiğimiz bir merkez bu. Gelen siber saldırıların tespiti ve bunların bertaraf edilmesi açısından çalışmalar yürütülüyor. Yeterli mi derseniz bence yeterli değil. Çok daha yoğun çalışmalara ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. BTK belli çalışmalar yapıyor, yürütüyor. TÜBİTAK konusunda yapay zekaya dair çalışmalar yapılıyor. Ama bizim en büyük sorunumuz farkındalığı oluşturmak.
Evet.
Handan Hanım, bunu da eğitimle gerçekleştirebiliriz. Yani elbette ki medyanın bunu konuşması çok kıymetli ve çok değerli. Sizlerin yayınlarınızda bunları aktarması çok değerli ve çok kıymetli. Fakat burada bizim bunu ilkokul seviyesinden hatta anaokulu seviyesinden aktarmamız son derece önemlidir. Neden? Çünkü teknoloji o kadar hızlı gelişiyor. Yüzlerce, binlerce, on binlerce uygulama ortaya çıkmış oluyor. Bu hafta yine konuştuğumuz bir mevzu vardı ki çocukları bekleyen pedofili tehlikesi, yapay zeka tabanlı bir sohbet uygulaması olan Simsimi vardı Handan Hanımcığım.
Evet. Evet.
Bu Simsimi'de yapay zeka ile çocuklar konuşuyor ve çocuklara aslında ağza alınmayacak ifadeler söylüyorlar. Çocukları tehdit ediyorlar. Siber zorbalık gerçekleştiriyor. Kendisini çocuk olarak gösteren pedofililer çocuklardan müstehcen fotoğraflar, içerikler istiyorlar. Yapay zeka tabanlı bir şekilde bunlar gerçekleştiriliyor. Çocuk burada yapay zeka ile sohbet ediyor ama yapay zeka nasıl öğrenir dedik. Var olan parametreler ve girdilerle öğrenir. Yani siz yapay zekaya, bu tarz uygulamalara müstehcen içerikler anlatırsanız, işte küfürler anlatırsanız, gösterirseniz, öğretirseniz olacak budur. Bu uygulama birçok ülkede var. 2002 yılında aslında geliştirildi. Güney Kore menşeli bir uygulama Handan Hanım. Hep biz biliyorsunuz Amerikan uygulamalarını genelde eleştiriyorduk ama bu sefer de karşımıza Güney Kore menşeli bir uygulama çıktı.
Güney Kore menşeli.
Evet, okullarda çok yaygındı.
Hı hı.
Bunu en azından gündeme getirerek Handan Hanımcığım bu farkındalığı oluşturmak ve velilerimizin, ebeveynlerimizin en azından çocukların yükledikleri uygulamaların kontrol edilmesi konusunda çok önem arz ettiğini ifade etmiş olduk.
Uyarma.
Gerçekten çok önemli. Yani bugün yapay zeka evet faydalı yerle kullanırsınız, ciddi artı sağlıyor ama zararlı noktalarda da görürseniz işte bu uygulamada karşımıza çıkıyor. Lavender'de karşımıza çıkıyor.
Lavender'de.
Yani ya da evet, ya da dolandırıcılıkta dediğiniz gibi Handan Hanımcığım karşımıza çıkıyor.
Evet.
Şu an gerçekten mesela yine sıcağı sıcağına hani söyleyeyim. Yok da efendim bu konuda hani bu ödevler, tezler yapay zeka ile yapılıyor filan falan konuşmalarını biliyorsunuz gündeme getirmiştik. Sıcağı sıcağına onu da aktarmış olalım. YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar da bu akademide yapay zeka kullanımına ilişkin bir etik rehber hazırlandığını ve bu çalışmanın artık önümüzdeki hafta üniversitelere gönderileceğini açıkladı. Bu da yine bizim aslında sürekli gündeme getirdiğimiz ödevler yapay zeka ile yazılıyor, tezler yapay zeka ile yazılıyor.
Bir konu.
Ücret mukabilinde yapay zeka tez üretiyor dememizden kaynaklanıyor.
Bunları biz gündeme getirmesek, bunları anlatmasak ne olacak Handan Hanım?
Bilinmeyecek
Evet, bilinmeyecek. İşte o yüzden Handan Hanımcığım, bizim bilim insanları, akademisyenler olarak eksikleri aktarmamız, yanlışları ifade etmemiz lazım ki sorun çözümü noktasında bizler de en azından sürece dahil edilemiyorsak bile fikirlerimizle, görüşlerimizle, düşüncelerimizle yön vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum efendim.
bu konuya. Evet. Peki. Efendim çok kıymetli bilgiler. Öncelikle ülkelerin stratejik anlamda birbirleriyle ilgili olan bütün bu gergin ortamda birbirlerine gerçekleştirecek oldukları saldırılardan tutun da çocuğun yetişmesi aşamasında bir çocuğun nasıl bir tehlike altında kaldığına kadar veya üniversitedeki öğrencilerin yapay zeka ile ödev hazırlamasının aslında geliştirilmiş olan yapay zekayı kendimize dost edecek olan biziz, düşman edecek olan da biziz. Dolayısıyla faydalanacak mıyız yoksa zarar mı vereceğiz kendimize?
Heh.
Burada yapay zekayı suçlamadan önce kendimizi de bir öz eleştiri yapmamız gerekiyor.
Bravo.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle zaman ayırdınız, değer kattınız.
Ben teşekkür ediyorum Handan Hanımcığım. İyi akşamlar diliyorum efendim. Çok sağ olun. Hoşça kalın. Sağ olun.
Sağ olunuz, iyi akşamlar diliyoruz. Teşekkürler. Evet sevgili izleyenler, bilişim uzmanı Ali Murat Kırık bizlerle birlikteydi. Öncelikle simsemi ile ilgili uyarmak istiyorum. Lütfen çocuklarınızı koruyun. Lütfen çocuklarınızın elinde telefon gördüğünüz zaman neyle ilgilendiğine, nereyle iletişim kurduğuna, kimlerle bağlantı kurduğuna lütfen efendim dikkat ediniz. Çünkü hakikaten büyük riskler ve tehlikeler taşımakta. Ülkelerin birbiriyle ilgili çekişmelerinde de savaş politikaları içerisinde de yapay zekanın önümüzdeki yıllarda daha çok görüleceği de ortaya çıkmış durumda. Ali Murat Kırık'ın aktardığı bilgiler dahilinde.